Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. SPK'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, zamanın popüler hisselerinden Hektaş'ı konuşacağız. HEKTAŞ'ta son durum ne alemde, yatırımlar nasıl gidiyor ve bilançosu nasıl arkadaşlar? Zamanında yani eski, yani 3-4 yıldır borsada olanlar, hatta Hektaş'a lakap bile takılmıştı, hatırlayacak olacaklardır. İşte Sasaniler ve Hektaşlar diye. Bugünlerde hatırlanmıyor, adeta çökmüş bir imparatorluk gibi bir köşede duruyor. Kimsenin yüzünü görmediği bir hisse haline geldi. Hatta alanda maalesef yani yaka silkiyor. Niye? Çünkü sürekli düşüyor arkadaşlar. Hektaş'ta grafiğe de incelediğimizde sürekli bir düşüş var. Artık fiyat sürekli geri gidiyor ama bunların olması gayet normal. Ben şöyle diyorum, hani zamanda ucuz alan arkadaşlar için yani ekmeğini az yemediğiniz bir hisse için bu kadar da sert konuşmaya gerek yok. Ama tepelerden alanlara tabii ki Allah yardım etsin diyoruz. Yapacak bir şey yok onlara da. 350-400 FK'lardan bir hisse alınmayacağını acı bir şekilde öğrendiler. İnşallah fazla lot almamışlardır. Onun haricinde Hektaş'ta işlere gelecek olursak yani tablo çok iyi değil arkadaşlar. Bakalım bir yavaş yavaş bilançoya girelim. Evet, satışlarda bir değişim olmamış. Sadece 19 milyonluk bir artış olmuş. Onun haricinde bir değişim yok. Brüt kâra baktığımızda eksi %21. Esas faaliyet kârı azalmış. FAVÖK azalmış. Net dönem kârı artık 77 milyonlara kadar düşmüş maalesef. Bunun da sebebi bir önceki çeyrekte 240 milyon TL zarar etmesiydi ama bu çeyrekte 261 milyon TL'de bir kar elde etmiş. En azından bakalım önümüzdeki çeyrekte de bir buna benzer bir kar elde ederse ortalama bir 300 milyon TL ile kapatır diyoruz. Yılı yani. Öz kaynakları %8 artmış. Bunun artması olumlu. Şirketin hala büyümeye devam ettiğini bizlere gösteriyor. Dönem varlıkları 13 milyar 599 milyona çıkıyor. Duran varlıklarda 5 milyar 758 milyon civarında. Finansal borçları 12 milyar 829 milyon. Çok yüksek finansal borcu var arkadaşlar. Ama dönem varlıkların hala finansal borçların üzerinde olması gayet, en azından yani gayet iyi diyemeyeceğim ama en azından dönebilirlik anlamında şirket yani borcu komple kapamayacak durumda değil. Ama öz kaynaklarını geçen bir borç da olumlu değil maalesef. Net borcu da 8 milyar 307 milyon, yüksek borçlu arkadaşlar. Yani 300 milyon dolar civarında bir borcu var. Dolara çevirsek 300 milyon dolar değil de aynen 300 milyon dolar. Orada bir arada üçlük bir fark var. 303 milyon dolar. Orada bir kafam karıştı hesap yaparken.
Sermayesi yüksek zaten, bedelli bedelsiz fazla fazla vere vere sermayeyi yükseltti arkadaşlar Hektaş. Ama hocam böyle konuşuyorsun, Hektaş hakkında olumsuz musun? Ben hala Hektaş hakkında olumsuz değilim. Bunu bu arada söyleyeyim ama alan uzun vade bekleyecek. Ona yapacak bir şey yok. Yani kısa vadede para bağlayayım alayım diyorsanız Hektaş maalesef uygun değil. Çünkü bakın FK bile 209, yani 210 FK diyelim. Piyasa değeri bölü defter değeri 15-26. Yani biraz karlılık gelip şunların en azından 40'lara 50'lere inmesi lazım. Yani çok yüksek oranlar. Oranlar çok fazla yüksek maalesef. Piyasa değeri artık 55 milyar. Yani oranlar dediğim gibi çok fazla. Burada bir canlanma var. Öz kaynak karlılığında en azından burada bir toparlanma olursa olumlu olur. Bakın net kar marjında da aynı şekilde eksiden artıya geçiş ve yükseliş var. FAVÖK'le brüt kar marjı zayıflamış. Net kar marjı tabii kâra geçtiği için en azından o olumlu diyebiliriz. Kaldıraç oranı artmış, cari oran daha da azalmış, borçluluk artmış diyebiliriz buradan da. Evet, iştiraklerini biliyoruz zaten arkadaşlar. Gerçi videoyu ilk defa izleyenler de olabilir. Araya tohumculuk var. Ferbis tarım var. Takimsan Tarım Kimya Sanayi var. Bunda da %99.78. Sunset Kimya Tarım Ürünleri var ve Arma İlaç Sanayi veterinerlik anlamında bir de tohum ve tohum ıslahatı Avustralya'da bir şirketi var. Bir de Özbekistan'da kurulan bitki koruma ve bitki besleme var. Bu Ferbis'le alakalı SPK onayı geldi arkadaşlar. Burada akışta da bunu görebiliriz. 2 Kasım'da olması lazım. %100 bağlı ortaklık Ferbis Tarım'ın Borsa İstanbul'da işlem görmesi açısı amacıyla halka açılma amaçlı esas sözleşme değişikliği başvurusu SPK tarafından ve Ticaret Bakanlığı tarafından onaylandı. Buradan gelecek parayla Hektaş'ta bir rahatlama olacaktır arkadaşlar ama karne bu. Yani yapacak bir şey yok maalesef, kötü bir karne. Dediğim gibi Hektaş'ta bayağı bir bekletecek durum öyle gözüküyor. Hani alan yüksek oranda bekleyecek arkadaşlar. En az 2-3 sene ben yani 2 seneden önce kolay kolay toparlanacağını düşünmüyorum Hektaş'ın. Ama gene de bunu bilerek yani böyle düşünmemizi isteyen piyasa yapıcı da belki de alıp da götürebilir. Yani bu tarz durumlar da olmuyor değil. Yani piyasa yapıcı aslında bizim bu FK'lardan artık kolay kolay girmeyeceğimizi biliyor. Alıyor 50 liraya çıkarıyor. Öyle bir şey de yapabilir ama daha sonra işte sen tekrar Hektaş eski günlerine döndü deyip 40'tan aldın mı bu sefer 15'e de vurabiliyor. Hani burada dediğim gibi projesine, temeline, vizyonuna, misyonuna güvendiğin şirketleri aylık alımlarla arttıracaksın. Benim şahsi görüşüm bu arkadaşlar. Aylık alımlarla arttırdığın zaman geri alım programlarındaki gibi belli bir ortalama elde ediyorsun. O saatten sonra tahtacı ne yaparsa yapsın.
Kendini paralasa sana zarar ettiremez yani. Citibank satıcı durumda. Türk Ekonomi Bankası ve yatırım fonları aylıkta satıcı pozisyonda. Alım durumunda kim? Vakıf Ziraat Deniz. 3 aylıkta Oyak Yatırım çok fazla bir satış yapmış arkadaşlar. Bunu ufak ufak toplamaya başlamış gibi görüntüsü var ama gene de miktar olarak yüksek bir satış. Citi aynı şekilde ve Türk Ekonomi Bankası satmış. Kim karşılamış satışları? Ziraat Vakıf İş Yatırım. 6 aylıkta Oyak gene Citi ve Yatırım Finansman satıyor. Ziraat Vakıf Deniz alıyor arkadaşlar. Yabancı takasına baktığımızda da genel manada son 3 ayda çok fazla bir satış olduğunu görüyoruz. Burada bakın 60 milyon lotluk bir satış var. 29 milyon lot en son artık sene sonunda, yani geçen senenin sonunda, hatta bir sene önce tam öyle diyelim. Bu bölgelerde alım varmış. Daha sonra yavaş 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 sürekli satış yapmışlar. Sadece Haziran ayında bir alım yapmışlar. Onun haricinde genel manada satış pozisyonu alınmış diyebiliriz. Fon pozisyonları çok fazla fonda var. Çünkü popüler bir şirket arkadaşlar, doğaldır. Yani normaldir. Ve Oyak şirketi geleceğe olan bir şirket. Siz bakmayın belli bir süre düştüğüne veya yatayda gittiğine. Bunlar da belki 3-5 sene sonra bu fiyatlar komik gelebilir. Yani dolar bazlı da komik gelebilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, şunu da açalım arkadaşlar. Nakitte %56'lık bir artış var. Diğer alacaklarda da çok kuvvetli bir artış var arkadaşlar. %2682. Başka ne artmış? Vergiyle ilgili, vergi, cari dönem vergisiyle ilgili varlıklar artmış. Toplam dönem varlıklar %22 oranında artmış. Duran varlıklara bakalım. Yatırım amaçlı gayrimenkullerde bir şey yok. Maddi duran varlıklar %15 oranında artmış. Şirketler için önemli bu. Maddi olmayan duran varlıklar da %21 oranında artmış. Toplam varlıklarımızda ne oluyor? %19 oranında artıyor arkadaşlar. Kısa vade yükümlülüklere geldiğimizde işte finansal borçlar çok artmış. Bakın burada %27 oranında artan bir finansal borç görüyoruz. Ticari borçlarda %14 oranında artıyor. Başka burada azalan vergi yükümlülüğü azalmış. Uzun vadeye geldiğimizde %6 oranında artan bir finansal borç görüyoruz. Gene maalesef fazla oranlar. Yani şöyle fazla oranlar fazla değil aslında da miktar olarak yüksek miktarlar. Yani bir çeyreklikte 300, 400, 500 milyonluk artışlar var. Yani kısa vadeyi de kattığımızda hatta daha da fazla. Ortalama buradan işte 1, 2, 2 milyar, 2 milyar 500 falan buradan geliyor. 2 milyar 300 falan buradan da geldiğinde 2,5 milyar TL'lik bir borçlanma maalesef söz konusu. Yabancı para pozisyonunda da eksi daha da artmış arkadaşlar. Bu da maalesef tekrardan olumsuz bir gelişme. Bakın gitgide aşağı doğru gidiyor. En azından bunun sıfırlarda olması bile bizler için daha iyi yatırımcı açısından.
Evet, gelir tablosuna bakalım. Yurt içi satışları 4 milyara çıkmış. Yurt dışı satışları da 165 milyona yükselmiş. Çok fazla iyi değil arkadaşlar. Geçen sene bu zaman zaten 109 milyonluk bir yurt dışı satışları mevcutmuş. Araştırma geliştirmede 100 milyon TL'lik bir masraf var. Genel yönetim giderleri de 390 milyon TL. Yani güzel, şirket aslında Ar-Ge'ye para ayırması gayet olumlu tabii ama işte bunların meyvesini alması biraz sürecek arkadaşlar. Bunu söylüyorum. İşte Özbekistan'da da Avustralya'da da yayılmalar devam ediyor ama biraz zaman alacak. Dediğim gibi kısa vadede bir şey bekleyen varsa Hektaş'tan ben bir tahtacı hareketi vesaire olmadığı sürece, ki tahtası büyük bir hisse, kolay kolay da tahtacının hareket ettirebileceği bir hisse olduğunu düşünmüyorum. Ama onun haricinde hani piyasanın artık ucuzlayıp da toplaması olarak kolay kolay yükseleceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bu bağlamda şu an için aslında Hektaş hani tam yataya sarıp böyle uzun bir süre gidebilecek pozisyonda gibi geliyor bana. Hani daha da fazla düşeceğini de çok hesaplamıyorum ama belki hani biraz daha 1-2 lira daha düşüp orada da tekrar yataya sarabilir. Ama kolay kolay tekrardan hani şöyle bir hareket 40 liralar 50 liralar ben kendi adıma çok fazla beklemiyorum çünkü çok fazla fiyatlanmış. Yani FK'lar 200'lerde vesaire, piyasa değeri bölü defter değeri 15'te. Hani dediğim gibi uzun vadede ben Hektaş'ın toparlanacağını, hatta tekrar çok rahat bir şekilde temettü de dağıtacağını düşünüyorum ama bunun için kaç sene var burasını ben bilmiyorum. Hani dediğim gibi işte param enflasyonda eridi vesaire vesaire, bu tarz durumları Hektaş'ta tekrardan maalesef yaşayabiliriz. Çünkü bakın hani dip çalışması yapıyor. Tekrardan bir yükseliş yapıyor ama yemiyor. Yani hani gitmiyor artık. Çünkü FK'lar çok yüksek, karlılıklar zayıf. Hani en azından her çeyrek 200-300 milyon TL bir kar elde etse zararsız. İşte bu halka arzlarıyla Forbes miydi? Ferbis'ti galiba. O şirketin halka arzı olduğunda orada bir toparlanma olursa biraz değişebilir işler arkadaşlar. Evet, halka arz olacak şirkete de bir bakalım. Ferbis 2017 yılında alınmış. Niğde'de 24.000 metrekarelik bir tesisi mevcut. Verimli tarımın yenilikçi yüzü diye bitki koruma ürünleri ve üretim ve pazarlaması konusunda çalışmalar yapıyorlar. Ürün portföyü alt ve orta segment pazara yönelik ürünler, yani aile çiftçilerine yönelik, ortaklık payı %100, Borsa İstanbul'da işlem görmek 2023'ün hedefi. Yani önümüzde 2 ay kaldı arkadaşlar. Bu 2 ay çerçevesinde de bu şirketimiz büyük ihtimalle halka arzı gerçekleşecek. Bakalım burada sadece bu şirket, bu da Avustralya'daki şirket %51, geri kalanları %100 Hektaş iştiraki. Yani burada da çok küçük bir oran var. O yüzden ona da girmedim. Bir de neye bakalım?
Bu şirketleri zaten tanıttık. Tekrar tekrar tanıtmıyorum çünkü bilanço videosu. Ama belki son bu sene faaliyete giren tesisi görmek isteyen vardır. Onu bir açayım dedim. Balıkesir Manyas'ta kuruldu arkadaşlar tesisimiz. Ben bunu hatta gittim yerinde gördüm. İçeri girmedim ama etrafında gördüm arkadaşlar. Şu an köyün adı aklıma gelmiyor ama böyle göle yakın bir köy. Güzel bir yer yani, Bandırma'ya da yakın. Konuma açısından avantajlı, düz, ovalık bir yerde. Yıllık üretim kapasitesinin ilk etapta 50.000 ton olacağı düşünülüyormuş. Deneme üretimleri yapıldı ve başarıyla sonuçlandı. Üretim faaliyetlerine başlandı diyor. İşte bu sene devreye giren tesis bu arkadaşlar. Pet mama üretim tesisi. Diğerlerinde de artık çalışmalar devam ediyor. Avustralya'da vesaire burada da çalışmalar devam etmekte. Zamanla meyvelerini Hektaş alacaktır ama dediğim gibi belki de biraz daha 1-2 yıl daha en azından bu borçlulukların biraz azalıp yatırımların meyvesini vermesi sürecektir arkadaşlar. Evet, şimdi tekniğe biraz daha baktığımızda bakalım burada 18 Kasım'da başlayan bir düşüş trendi geliyor, geliyor, geliyor. Buralarda bozuyor. 30 Mayıs'ta bozuyor. Daha sonra bir yükseliş trendi. Bakın burada şöyle bir trend var. Ama bu trend de tekrar bozuyor ve artık 22 lira 20 kuruşlara kadar hissemiz düşüyor arkadaşlar. Göstergelerden ne açalım? Bir hareketli ortalamaya bir bakalım öncelikle. Bakın hareketli ortalamaların altında. Ya bu alım anlamında genelde olumlu konuştuğumuz bir şey ama işte buralarda bakın zaten tepkiler de gelmiyor değil. Hani buradan da belki tepkiler gelecek. Tekrar yukarı atacak. Hani onunla da hemfikiriz ama problem şurada. Yani fiyatlanması çok yüksek. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Dediğim gibi yani temeline güveniyorsunuz hissenin ayda 20 tane 30 tane alacak şeklinde, sizi üzmeyecek şeklinde işte 2000 notu biriktirip kenara atıp işte ben bunu 10 sene 20 sene hatta belki de yani ihtiyacınız olmadığı sürece temettü de verirse ömür boyu tutarım dediğiniz bir hisse ise temel manada ben o manada beğeniyorum, onu söyleyeyim. Bu OYAK iştirakı olması bile benim için bir pozitif bir etken. Bu manada beğeniyorsanız güzel arkadaşlar ama öbür türlü işte ben hocam şimdi alacağım, yaza düğünüm var satacağım. Girmeyeceksin. Yani ne olacağı belli olmaz. Piyasa yapıcı alır bunu. Bakın şöyle bir çanak da yapıyormuş gibi gözüküyor. Alır bunu bir çanak yapar 33 lira. Bir de çanak hedefi koyar sana 45 liraya da götürür. Hani bunu da bilemezsin. O ayrı bir konu. Ama şu an temel açısından karlılığı zayıf olduğu için ben hisseye tam anlamıyla maalesef güvenemiyorum arkadaşlar. Evet, şu an için düşüş trendi devam ediyor. Düşüş trendini kırmadan bir yükseliş trendinden bahsedemeyiz. Hareketli ortalamaların da altında. Hani uygun bölgelerde diyebiliriz o açıdan ama şu da bir gerçek.
Daha dönüş sinyali vermeden de en azından trade etme amaçlı almak çok mantıklı değil arkadaşlar. Ha, destek anlamında güzel desteklerde onu da belirteyim. Bollinger Bandı'nın altında bakın şurada kuvvetli bir desteği var. Daha önce de çizmişiz. Şu an aynen o desteklerde bir yatay bir ışın atalım. Onu da tamamıyla anlayabilmeniz açısından söylüyorum. Bakın. Heh. Aynen öyle. Bakın güzel desteklerde şu an. Bakın bu bölgede de aynı kuvvetli bir destek var. Zaten burayı kırarsa aşağısı şuralarda 19 liralarda bir desteği daha mevcut. Başka nereleri olabilir? Bir de şu bölgeler artık 19, 14 lira 48 kuruşlar. Şurada bir uzun vadede bir Fibonacci çekelim bakalım. Nereleri verecek bize. Hani şu bölgeden şu en tepe noktasına artık çok güzel bir aynen öyle, bakın bu en kuvvetli desteği zaten 786 Fibonacci desteği. Bakın burada 618 Fibonacci desteğinde bile 1, 2, 3, 4 kaç tane mum kalmış ama onu bile aşağı kırmış. Artık bunun da altına kırmıyor. 22 14'ün altı yapıyor ortalama. Yani onun biraz altına da girmiş. Bakın şu an 21.84 ama burayı da kırarsa artık 14-15'e kadar maalesef yolu var diyebiliriz. Bir de ne yapalım? Şöyle bir de şöyle bir genişten alalım bakalım. Tepe noktasından. Evet. Dibe doğru bir Fibonacci çektik. Burada da dirençleri görüyoruz arkadaşlar. Evet. 28.92'lik bir direnci mevcut. 33.14, 36.58, 40, 44, 88 diye önünde dirençleri var. Burada en kuvvetli direnç 40 ile 56, 36-58 dirençleri. Ama dediğim gibi ben şu an için oralara çok yakın görmüyorum. Ama gene de piyasa yapıcı ve piyasayı her zaman bilemeyiz. Dediğim gibi çoğu yatırımcının böyle düşündüğünü düşünüp de tam tersi bir harekette yapabilirler. Ama ben Hektaş gibi, Sasa gibi, işte Kontrolmatik, Yeotek gibi hisselerde her zaman birikimci tarzda yatırımcı olmayı daha mantıklı buluyorum arkadaşlar. Çünkü biz KY'yiz. Bizim en büyük silahımız sabrımız deyip videomuzu da burada noktalayalım. Evet, beğenelim, abone olalım. Videolarımızı beğeniyorsak paylaşalım da arkadaşlar. Eşimizi, dostumuzu çağıralım. Abone sayımız artsın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.